Merhaba, otelde kaç gündür kalıyorsunuz ve ücreti bitti artık. Ücretini ödeyin. Tamam. Ödeyeceğim. Arkadaşlar ücretimi bitirmeliyim bakalım. Ha? Hey sen kimsin? Oh, otelinizin ücretinizi ücretini ödemelisiniz. Ee, şey tamam. Bitti artık, buradan taşınmalısınız. Şey tamam ama üç gün daha da kalacağım. Tamam tamam. Alın bakalım. Tamam tamam kalabilirsiniz. Kaç kaç tane? Ee, şey üç tane. Bir günlüğüne kaç? Bir günlüğüne ee, bir altın. Sağ olun. Evet arkadaşlar ya. Merhaba. Merhaba. Almak istiyorsun. Ben de zümrüt kullanılıyor. Kullanılıyor mu zümrüt? E bu ne? E sattıklarım. Lan bu ne biçim böyle şey? Lan seni öldürdüm ha. Olamaz. Köylüye zarar vermek istiyor. Bizi kurtar, yardım et. Sana bir altın veririz. Demek ki öyle, tamam. Buradan öldüreceğim. Hop. Tutamıyor. Of. İşini bitiriyorum. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Evet bitirdik. Sağ ol. Bir altın alabilirsin. Tamam. Sağ olun ya, sağ olun. Sağ olun. Evet şimdi arkadaşlar. Bir altın külçesi söylemişti. Arkadaşlar inanamıyorum. Böyle yardım edersem herkese bize para kazanıyorum. Evet. E şey. Kapıdan çekil. E şey patron, ben burada biraz duruyorum. Kapıdan çık. Lan ben nasıl çıkacağım ya? Lan of. Keşke buradan çıkmasaydım.
Hey, neden kırdın restoranımızı? E, şey, özür dilerim. Neyse. Yerde tamir ettim. Tamam. Uf ya, bu ne satıyor? Evet. Merhaba. Yeni müşterim. Ne istersin? Hiçbir şey. Peki niye geliyorsun? Buraya boş boş gelmesene. Neyse. Ha? Kış kış. Lan bu, bu kuşu uzaklaştırmak istiyoruz ama uzaklaşmıyor. Kış kış. Ah. Arkadaşlar bu burada bu şehirde tek altında zümrüt kullanılabiliyor. Evet, hayvanat bahçesinde ha, aha. Bunu nerede? Bu ne işi var? Arkadaşlar gördüğünüz gibi aha, atın ne işi var lan? Lan ana çok komik gibi. Atılsın ama neyse. Burada sadece bir ağacın yakınlığında inek var. Aa, bu ne? Sen işin bitti. Yolun sonuna geldin artık. Yapmaya çalışıyorsun ha? İşim bitti. <laughs> E, ne oldu? Ha? Bitirecek miydin beşini? Allah rahmet eylesin. Biraz Suriye mezarını yapalım. Bari. Cehennemde görüşürüz. <laughs> Şimdi ters kelepçelere vurmaya çalışalım. Kapıyı kapatmayayım. İyi ki kapattım. Arkadaşlar bu dükkanda buraya ulaşamıyorum. Ne istiyorsun? Yine merhaba. Hiçbir şey atsanıza atsam çok tatlı bir tane ev almak istiyorum ama ama nasıl? Bu sayede para harcamamalıyım mı yoksa anlayamıyorum. Para harcamamalıyım ben. Bir şey yapmalıyım ama nasıl? Bankayı mı soysam? O zaman soyarsamsa tutuklanırım. O bir binici hapishanede kaçarsın lan. Kaçabilmezsin, o zaman yakalanırsın. Of, akşam oluyor. Sekiz gün otelde kaldım ama bu kira evlerde birisini almalıyım.
Bu kira evlerini satın almalıyım ama ama kimden alabilirim? Merhaba abi. Merhaba. E, ok mu alacaktın yoksa silah mı? E, şey sana söyleyeceğim bir şey var. Buyur. O oradaki evler var da onlardan birisini almak istiyorum. Tabii e, o evlerin sahibi otelci. Otelci mi? Yani para verirsemse orada orası kira evi mi? Hı hı ama orayı satın almak istiyorsunsa daha fazla para gerekiyor. Kaç altın, kaç zümrüt? yirmi otuz altın. Hadi akşam oluyor. otuz altın hemen ben gideyim. Arkadaşlar zombiler geldiğinde uyuyabilmiyorum. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Burası benim odam. Bakın anahtarım yanımdaymış. Evet. Otelden gitmeyim için tek tek iki günüm kaldı. Şimdiliğine iki gün. Arkadaşlar bu otelde son günümü yaşayıp otelde son günlerim gelmek üzere. Artık da he, he, iki gün sonra gidiyorsun. Creeper olmasın bu şehirde. Bir şeyler yapmalıyım. Arkadaşlar buradaki Creeper'ı öldü. O Creeper'dan niye kurtuldum? Yoksa o zaman ölmüş olurdum. Yok be. Şu evi satın alabilmem için bana, bana tek gereken lazım bir çare bulmalıyım. Allah'tan şurada bir tane var. İkisi için yatak yapabilmem için. Bakalım hadi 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 şurada sekiz tane. Evet. Oh, şunu şuraya koyayım. Burası.
Olamaz, akşam oluyor sanki. Yatak yapıyorum. Tamamen on bir tane oldu. Bakalım. E şey, bankadan bir şey çektirebilmenin yolunu sorun. Şunlardan. E şey, bankadan bir para çek, para alabilmek nasıl oluyor? Kart filan. Ee, para alabilmek için bankadan bir karta kart alabilmek de bilmiyorum. O da bankadan sadece birkaç altın vermelisin. Kaç altın bilmiyorum, oradan sor. Arkadaşlar bu burada daha başka istediğimi yapabilirim ama kalmıştım. Merhaba. Aha. Bankacı nerede? Ben sorumluyum burada da. Buyurun, ne istemiştiniz? E şey, para nasıl çekiliyor? E şey, tamamen buradan kart alabilmeniz için on zümrüt lazım. on zümrüt mü? Bende yedi var. Elinizdeki altınlardan hepsini verirseniz, altından on tane verirsemse o zaman on tane, on altın. Hmm. Evet, olur. Oh, al bakalım. Senin, senin olsun. Teşekkür ederim. Şimdi kartınızı veriyorum. Verim. Al, verdi mi? Aha, kart. İşte bu. Ve bizim, aha, bu tezgah ne zaman geldi? Birazdan koydum. Şurada çekiyorsunuz kartınızı. Bep. Bir şey olmadı ki. Oldu bile. Kaç tane alabiliyormuşum? E, şey, hmm, altı ta altı altın. Sanki emekli oldum ben. Altı altın verdim. Teşekkür ederim. Oradan alabilirsiniz. Tamam, alayım. Hemen şuradan bakalım. Burası zümrüt. Burada da altın var. Tamamen dört tane almalısınız demiştim. Bir altın. Şuraya şunları koyalım biz. Bir altın. Şimdi ne?
Şunu şuraya koyalım. Kaç altın dediniz? sekiz. dört dememiştiniz mi? E, şey dört mü demiştim? Bilmiyorum, neyse. sekiz altın alabilirsiniz. Daha böyle. Böyle. İki para varmış. Para yoksa bankada yoktur. Bakalım. Hadi şuraya koyayım. Koydum mu? Hepsini alma. Al bakalım. Bak. sekiz tane doğru gidebilirsiniz. Arkadaşlar iyi ki artık herkes burada artık güçlüler satış yapabiliyormuşlar. Burada golemler satış yapabiliyorlar. Oho! Otelinizin ücreti bitmek üzere. Yarın yarın gidiyorsunuz buradan. Ee, şey birkaç altın verebilirim. Kaç altın? İki. İki gün daha da kalacağım. Üç gün daha da kalabilirsiniz artık. Teşekkür ederim şimdi. Çekilsin. Oh, neye vuruyorsun? E, şey, özür dilerim. Uf. Gelirim yarın ödeyerim. Arkadaşlar şeyler yapmalıyım. Her zaman creeper geliyor. Bunlar creeperlara zarar vermiyorlar. Creeperlardan en iyi kurtulabilecek şey nedir? Oh, oh. Ödememizi yapalım. Sonra da gidelim bankadan yine kart çektirelim. Kart neydi? Para. otuz olmalı. otuz olduğundan sonra bakalım şurada bir şey olmasın. Hoşça kal. Güle güle gidiyorsun artık. Creeper'ı burada parçalayalım. Umarım Creeper gelmedi. Ha, şükür ki. Dünya varmış. Ödeme yapabilirim. Oradaki evleri tamamen orada evlerde kalabilirsiniz. Kalabilirim bilmesine de gidip para çektireyim, paralarımı biriktireyim. Arkadaşlar merhaba. Yine para çektirmeye geldiniz bari. Evet. Dün çektirmemiştiniz mi? E şey üzgünüm. Üzgünüm, yine çektireceğim. Üç gün geleceğim. Geleceğim, sekiz altın veriyordunuz öyle değil mi? Evet. Ama yarın gelme. Tamam mı? E şey ama otuz altın almam lazım. Çünkü bir ev satın alacağım. otuz altın mı? Hmm. Bip.
Evet, çok güzel. Tamamen on altın alabilirsiniz. Ne? Hiç olmazsa dört altın versenize. dört altın mı? sekiz mi dört mü? Yoksa on mu? Bir, bir seçimini yap. Yap sekiz tabii ki sekiz tane alacağım. Sonra da ise, ise ben gideceğim. Tamam, güzel. Allah ya, of. İki tane götürdüm. İki, iki tane. Tamam, o zaman sekiz tane götürmeliyim. Dört tane. Yok, altı tane götürmeliyim. Bakalım on üç. on beş. Uf ya, yarısı. Sana ihtiyacım var. Ee, şey müdür iş, bin, müdür müdür de diyebilirsiniz. Ee, şey size aksol verir verirsemse bana on beş tane altın daha da verir misiniz? Ee, şey hmm, olur. Bari alın bakalım, alın bakalım, alın. Güle güle Aksol. Seni çok özleyeceğim. Onun rengini hiç görmemiştim. kırk yedi tane alabilirsiniz aslında. Yok yok, on beş tanesi yeterli. Şimdi Aksol. Çok özleyeceğim. yedi tane var. yirmi sekiz. yirmi dokuz. Son altınımızı da alalım. Sonra da satlık olmuş oluruz. otuz iki tane kaldı. on beş tane daha da aldık arkadaşlar. Aksolma iyi bak, tamam mı? Ailemden en son kalan o e, şey buyurun. Eğer oradaki yaratığı öldürürsünüzse e, sessiz sinirimi bozuyor. Öldürdüğünüzse o zaman siz onun eldekini getirirsinizse e, Aksol'u veririm. Ha, çok güzel. Şunu şunu öldürelim. Bak, bu. Gel bakalım.
Alıp bakalım elindeki ikinci paket külçe oldu. İnanamıyorum, onu vereyim de. Onu vereyim sonra desin. Notiz kabuğu mu? Notiz kabuğundan ne yapacak ki bu? Allah Allah. Bu adam notiz kabuğundan ne yapasın ki? Bilmiyorum. Bir daha para istemeyeceğim sizden bir daha alırım. Tamam mı? Tamam. Al, al bakalım. Al bakalım. Al, al. Hoşça kalın. Of. Şimdi merhaba. Merhaba. Yine mi geldin? Otel günlüğü, günlüğünün ücreti de tamamen iki gün daha da kalmalısın. E şey, onun yerine o taraftaki küçücük evlerde kalabilirsin. Bilir miyim bir tanesini? Altın külçe var otuz tane. Olur. Olur ama iki altını da alacaksın. Sağ olun, sağ olun. Paramı, paramı. Durun durun. İki altın alalım. Hop. Tamam. Aldım otelimin günlük parasını aldım. Ve şimdi otuz sekiz altınız oldu. İnanamıyorum. Zengin olmaya başladım. Bu daha bir başlangıç. Ha, bakıyorsunuz mu? Lan ne kadar gezgin tüccar gelecek buraya lan. Ben şurada kalayım bari. Mis gibi evimde var. Evimde var şeyini şu ev. Burada kalsam diyorum ben. Ay burası boş. Ulan burada mı kalsın? Burada kalayım bari. Sandık da var üsteliğine. Ve eşyalarımı koyabilirim. İşte bu. Aa, dur bir dakikalığına anahtar. Anahtarı koymamışım. Tüh lan ben. Ben kafa sıyıracağım ben bana. Dur şunları yerleştireyim. At paketime bir şey yazdırdım orada. Jack ismini yazsaydım yoksa Johnny bilmiyorum. Arkadaşlar bu iki isim bir tane Minecraft sırrına ait. Bu Minecraft sırrını sizinle paylaşacağım. Çok yakında sekizinci bölümde, sekizdeyim zaten. onuncu bölümde paylaşacağım. Anahtarı unutmuşum. Lan ben de neydi senin vereceğin. Arkadaşlar şimdi evime gidiyorum artık. <coughs> İsim değişti lan. Neyse bari sesimi düzelttikten sonra ise Bu onuncu bölümün buraya kadar arkadaşlar. Eğer böyle havalı şehirler bulup o, bura, oralarda yaşamamı istiyor, istiyorsunuz yorumlara tamamen bir yazın. Eğer bu şehirde uzun müddet banka soyup buradan kaçıp kaçıp gidersemse yorumlara iki yazın. O zaman bur burada istediğim kadar buradaki dükkanlardan birisini satılık alıp çalışmamı istiyorsunuzsa yorumlara yorumlara üç yazın ve bu polislere yardım etmemiz yardım edip hep suçluları yakalamamı istiyorsunuzsa yorumlara da dört yazın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu uzun video oldu. Hoşça kalın ve bay bay.